Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda.
Arkadaşlar, dün akşam yine güzel oynayamadım. Herkesten çok özür diliyorum. Fenerbahçe az para verdi. Ben de adam gibi oynamadım. Fazla para verseydi ben artık gerçekten Fenerbahçe'den ayrılıyorum. Galatasaray'a transfer alıyorum. Fenerbahçe az para verir, Galatasaray daha çok para verir. Herkes hayırlı uğurlu olsun abi. Bu saatten sonra Galatasaray'dayım. Adamlar bize harbiden oynuyor zaten kardeşim. Hadi herkese görüşmek üzere. Fenerbahçe'ye de bay bay. En büyük cimbom bom. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle saygıyla kalın baba.
Sayılır mı?
Zalim sızı çekilmiyor bu yalnızlık gel. Ben bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel
Gel gel gel.
Hepsini dökme lan.
bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık.
Mustafa, açıklama yapmak ister misin?
Destekleriniz için hepinize Allah razı olsun arkadaşlar. Destek olmaya devam edelim arkadaşlar. Sokakta köpekler, köpeklerimize, kedilerimize destekte bulunuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz canımsınız. Seviyorum sizi.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
Hadi aç.
Ramazan, bunu nasıl açacağım?
Önce çalkala. Ne yapıyorsun be?
Çalkala dedin ya oğlum.
Şişeyi ulan şişeyi.
Ben sizin gibi çok rüya gördüm ama siz ben gibi asla hiçbir zaman bir gerçek yaşayamayacaksınız.
Yine gözümüz yükseklerde, Hayat geçiyor ben.
Devam ki!
Almancılar, Almancılar, Almancılar. Ne zaman geliyorsunuz Almancılar? Kalem, Chivas viskide çikolata getirin Almancılar.
Alo, sigara bırakma hattı buyurun. Abi nasıl bırakamıyorsun ya? Abi ilk önce kafanda bitireceksin. Tabi. Tamamen psikolojik. Ben bıraktım diyeceksin, bırakacaksın. Tabi abi, evet.
Sayılır mı?
Alo kardeş, hayırdır? Ne olmuş yani Galatasaray'a transfer olmadıysam? Ha? Tamam lan, geliyorum lan. Hazırlanın lan. Hadi lan.
Oğlum çok şişmiş o. Bir şey, ha, şey sürdü mü? Krem öyle. Ha iyi.
İçimizden geçtiler, içimizden. İçimizden geçtiler. İçimizden.
Kendine bir çeki düzen ver.
Baş üstüne.
Ayağını denk al. O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
Baş üstüne. Siktir lan.
Başkanlığım adaylığımı koyuyorum. Bir dakika, bir dakika kayınçılarım benim. Uçak gönderiyorum size.
Karısının bir tanesi çat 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 çat. Kocasının bir tanesi çat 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 çat. Düşman çatlattırırlar. Çat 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 çat. Düşman patlattırırlar. Pat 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 pat. Karı
Herkes bu platformda kral zannediyor kendini. Oğlum dostunu satanı tek giysin kardeş. Bu saatten sonra böyle. Gelin. Haydi bakalım kral nasıl bu saatten sonra bam bam abi. Herkes haddini bilsin. Çek çek.
Gel toş babana koş na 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 na. Gel toş babana koş.
Ölüyordum sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandın var? Sana ne sana ne? Düşüyorsun gözlerde. Biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne bana ne? Ah, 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 ah. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gülle ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yerinden doluyorum, kolaya bitmem. Dönüp kalamıyor hasret. Ölüyordum senden ya, hep senin adından ya, senin için mi yandın ya? Sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerle, biliyorsun hiç sevmem, artık komik gelmem. Bana ne bana ne, ah, ah, ah.
Ama karşılaşırız günün birinde. Kalır mı o gençliğin acep elinde? Kızlar dura dura hiç olur.
Boynuma doladım şalı, yoluma serdiler kırmızı halı. Beni çekemeyenlerin hepsine yakında yedireceğim ay.
Macarena, maca, Macarena, hey Macarena, maca, Macarena, hey Macarena, maca, Macarena, hey Macarena, maca, Macarena.
Şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Lütfen Allah için bütün yorumlarımıza birden Türk bayrakları olsun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Sevmeyi benden öğrendi, gitti başkasını sevdi. Kahpenin evladı.
Arkamdan mı konuşuyorsunuz? Çok da tın. Tın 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 tın.
Yapmacık yalaka olmaya gerek yok. Kendiniz olsanız yeter.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar.
Son on üç dakika abi. Elinizden geleni yapın arkadaşlar. Elinizden geleni yapın. altmış üç kaldı. altmış altı geçti gene ya.
Ya nasıl geçti ya?
Geçmedi, geçmedi, geçmedi.
Geçmedi, Beş bir öndeyiz, beş
beş bir öndeyiz.
Opa Gangnam Style, opa opa Roma Style, tu da te ove poznato čaj.
TikTok TikTok gezerim. Gecemi de gündüz ederim. Videoları görünce hemen de TikTok çekerim. TikTok TikTok gezerim. Gecemi de gündüz ederim.
Sevmeyi benden öğrendi, gitti başkasını sevdi. Kahpenin evladı.
Moralleri de bozuk. Doktor bırak! Herkese söylüyorum. Fenerbahçe her zaman destek
Herkes sevemez yavrum, kıymet bilemez yavrum. Çekip gitmek en kolayı, topla valizi çek hadi kapıyı. Nazlanıp çektireceksen, gönül eğlendireceksen.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Arkadaşlar verdiğiniz destekler güzel yerlere gidecek. Bundan şüpheniz olmasın. Güzel yerlere gelecek bunlar. Güzel kardeşlerimize, maddi durum olmayan kardeşlerimize bunlar gidecek. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Efe kardeşimin yanındayım. Bize destek oldunuz, bize hediyeler gönderdiniz. Bu kardeşimi mutlu ettiniz. Bu kardeşimiz hastalıklı bir kardeşimiz, ameliyatlı bir kardeşimiz. Bize destek oldunuz. Allah'ın izniyle ederse güzel yerlere bize destek olmaya devam ederseniz bu kardeşimin ameliyatını yaptıracağız. Şimdi inanmazsınız kardeşim gösterirsen tabi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hastalıklı bir kardeşimiz. Allah rızası için bu kardeşimize destek olmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Ben bu kardeşim her zaman arkasındayım. Her zaman da destek olmaya devam edeceğim. Sizler de destekte kalın. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Ay ne güzel çiğniyorsun bayrağı. <laughs>
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur? <laughs>